Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarih Sahnesi kanalında Ankara Muharebesi'ni inceleyeceğiz. Ankara Muharebesi, Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid ile Timur arasında Ankara'nın Çubuk Ovası'nda yirmi Temmuz bin dört yüz iki tarihinde yapılan muharebedir. Türkistan ve İran'da güçlü bir devlet kuran Timur, kendini İlhanlıların varisi sayarak Anadolu üzerinde hak ileri sürmekteydi. Bayezid döneminde Osmanlıların erken bir aşamada Ön Asya'ya dayanması Timur'un dikkatini çekti. Timur'un saldırıya topraklarını yitiren Celayir Sultanı Ahmet ile Karakoyunlu Devleti'nin hükümdarı Kara Yusuf Osmanlılara sığınınca Bayezid ile Timur arasında mektuplaşma başladı. Bayezid, Timur'un Kara Yusuf ile Sultan Ahmet Celayir'in geri verilmesi yolundaki isteğini kabul etmedi. Osmanlılara gözdağı vermek isteyen Timur, Bayezid tarafından toprakları ellerinden alınan ve Timur'un devletinde kendilerine daha yakın bir sosyal düzen bulunan Anadolu beylerinin de kışkırtmasıyla Sivas, Halep ve Şam'ı ele geçirdi. Timur'un Bağdat'a yönelmesi üzerine Bayezid de Doğu illere giderek Timur'a bağlı Erzincan ve Kemah'ı istila etti. Bu gelişme iki hükümdarın arasını iyice açtı. Bayezid'e bir elçi gönderen Timur, Anadolu beyliklerinden alınan yerlerin sahiplerine geri verilmesini, Kara Yusuf'un teslim edilmesini de Osmanlıların kendisine bağlamasını istedi. Bayezid'in bu talepleri reddetmesi savaşın gerekçesi oldu. Timur ordusunun ilerleyişi. Hem Anadolu'da hem de Balkanlarda yayılmış olan Osmanlıların harekat inisiyatifini kendi eline alan Timur, yeniden büyük bir ordu toplamış ve on iki Mart bin dört yüz ikide Karabağ'dan Anadolu'ya hareket ederek Erzincan ve Kemah üzerinden Sivas'a kadar ilerlemişti. Ordu Hindistan'dan temin edilen savaş filleriyle desteklenmiştir. Timur'un ordusuyla birlikte Anadolu'ya girdiği haberini alan Bayezid, silah altına çağırdığı Sırplardan ve himayesinin altına alınmış olduğu Türk beyliklerinden oluşturduğu ordusuyla Bursa'dan hareket ederek Timur'u karşılamak üzere Doğu Anadolu'ya doğru yönelmiştir. Daha sonra Timur ordusu Ankara'ya doğru harekete geçmiş ve kenti kuşatmıştır. Timur, Bayezid'in kendisine doğru varmakta olduğunu öğrenince şaşırmış ve kuşatmayı kaldırarak kuzeye, Çubuk Ovası'na çekilmiştir. Osmanlı ordusu gelene kadar aralarındaki su kuyularını zehirlemiş, çit, hendek, tuzak ve askerlerini saklayabilmek için tahkimat hazırlamıştır. bin dört yüz ikide Bayezid adına yarışın süratiyle kuzeydoğu yönünde geldiği Çubuk Ovası'nda Timur'un ordusunu atları besiye bırakılmış, askeri dinlenmeye çekilmiş, dağınık ve emniyetsiz fakat en iyi mevkide Çubuksu Nehri'ni arkasına almış bir vaziyette bulur. Fakat bir hata sonucu yaparak bunun mertçe bir saldırı olmayacağını düşünerek saldırmaz. Savaş sonucu.
Orta Çağ tarihinin en kanlı çarpışmalarından olan ve Osmanlıların yenilgisiyle sonuçlanan Ankara Muharebesi, Fetret Devri olarak bilinen bir iktidar boşluğu döneminin yaşanmasına yol açmıştır. Savaş sonrası Timur, esir alınan Yıldırım Bayezid'e esir gibi davranmamıştır. Her daim yanında bulunmasını sağlayarak tüm ihtiyaçlarını gidermiş, kendi çadırı yanında ona verdiği ve onunla çadır kurdurmuş ve dostça davranmıştır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız abone olmayı unutmayın.